Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir, bir tane bir kere daha video çekeyim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bir iki aydır video çekmiyorum. Ve savaş topu oynayacağız arkadaşlar. Penny. Penny'nin aksesuarı, aksesuarını oynayacağız. Zaten Penny'nin aksesuarını çok seviyorum. En sevdiğim aksesuarlardan bir tanesi Penny'nin zaten aksesuarı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Çok iyi. Zaten yetmiş, yetmiş jeton var. Çok iyi. yetmiş jeton da iyidir yani. Neyse. Allah arkadaşlar, çizgi filme takılmışım ya. Çiz, çizgi filme takılmışım arkadaşlar. Neyse, evet. Yani arkadaşlar size ben bunu göstereceğim. Yani ben bunu size gösteririm yani. Yani ben size bunu gösteririm. Basamadım, adam yok etti benim turreti. Oo, adamın mermi. Adam içimden geçti. Adam arkadaşlar vallahi billahi. Vallahi adam içimden geçti var ya, öyle bir bug oldu. Arkadaşlar bir bug yapmışım var ya arkadaşlar, ben bir bug yapmışım. Arkadaşlar vallahi bir bak. Hayır hayır ya. Ultiye dokunmuştum. Ultiye dokunmasaydım var ya gol olmayacaktı o. Neyse e, evet arkadaşlar öldürdüm. Evet çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, ultim de oldu, süper süper oldu. Süper oldu. Evet. Yani, yani hadi abi. Şuraya bir ultimi bastım bastım. Gördünüz mü arkadaşlar? Patlıyor. Evet patlıyor. Çok iyi. Yes, işte bu patlıyor. Ya öf. Ben nasıl ateş edemedim? Oo hayır hayır hayır. Ya öf, çok kötü gidiyorum vallahi. Vallahi arkadaşlar benim stratejilerimin hepsi bozuldu galiba. Oha bizim adam Barley öldü vallahi ya. Ya arkadaşım sen Mortis'sin. Yani Barley'e bir, bir atsan Barley var ya korkudan ölür. Vallahi korkudan ölür. Leon adamsın, peygamber. Peygam değil peygam. Fars, Farsça bir kelime yani. Peygam. Peygam değil peygam. Farsça bir kelime, Farsça. Arkadaşım sen peygam neden yazıyorsun? Peygam olacak o. Ben ultimatum, benim adam zaten gol attı. Aa atamadı. Neyse en azından buraya gelirlerse onları patlatırım. Çok iyi bir strateji. Yani yani arkadaşlar bu planın çok büyük bir parçası. Ve gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu planın en büyük parçalarından bir tanesi. Yani ona basmayacağım, ona basmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı. Yani kesin kaybetmiştik ve gol. Süper bir gol. Evet. Mortis, bizim Mortis kardeşimize gol attı. Süper. Yani arkadaşlar Penny'yi de Penny'yi de bir on dokuz seviye yapalım. Yani arkadaşlar ben yirmi seviye yirmi rütbe yapacağım. Bütün karakterlerin hepsinin videosunu çekeceğim. Yani evet arkadaşlar çekeceğim. Mesela benim yani çok sayıda on sekiz rütbeli karakterim var yani. Çok iyi. Çok iyi video konusu olur. Arkadaşlar ya. G L yirmi rütbe yapsam mı? Param var mı? Tam Jesse'ye Jesse yedi seviye yapamıyorum Jesse'ye.
Kaç lazım? elli mi lazım? altmış lazım ya. elli lazım olsa var ya bir kere maç kazanırım. Ondan sonra geçerim Gale'e. Ama yani yani arkadaşlar. Yani e, üç kere daha kazanacağım. Ondan sonra da yani işte easy easy yirmi seviye olacak. Ben zaten yani arkadaşlar hayatımda yani yani yirmi dört rütbe almışım. Yani hayatımda ben en fazla zaten yirmi dört rütbe yaptım. Hop atamadım. Hayır. Sakın öl. Aa, çok kötü oynuyor benim adam ya. Hayır hayır patlatma ya. Bir, abi gözünü seveyim patlatma ya. Patlattı bile adam. Aa gördünüz mü? Ahmet Salih'miş adı. Ahmet Salih. Salih. Ben senin Salih'ine. Hop ya. Öf. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar çok kötü ya. Hayır ben senin A F K'na ya. Attı ya arkadaşlar. Adam oynamayı bilmiyor. A F K duruyor. Geliyor. Mal oğlum mal. Geliyor bizim takıma geliyor. Arkadaşlar bizim takıma gelmesin böyle adamlar. Görüyor musunuz? A F K'dan görüyor musunuz? Bak şu adama bak. Heh. Öldü şimdi öldü. Bir de onun üstüne. Ya bari ben ölmeyeyim ya. Adamsın kardeşim. Evet hadi kardeşim adamsın sen. Hadi. Heh. Adam. Heh. Ha şöyle gel işte. Ha şöyle işine gel. Ha şöyle işine gel adamsın. İşte böyle. Hadi. Ya abi düşman bir gol attı bari. Biz de bir gol atalım lan. Hadi abi biz de bir gol atalım ya. Ben gol atmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi billahi gol atmak istiyorum ya. Af, gol atmak istiyorum. Attı mı? Atmasın. Attı mı? Atmadı. Attı mı? Attı mı? Atmadı. At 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 atmadı. A a a atmadı. Arkadaşlar çok iyi atmadı. Hayır. Hayır. Attı gibi bir şey oldu. Ya hayır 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 hayır. Pam. Atamadı. Çok iyi, çok iyi. Yes işte bu. Yes. Evet arkadaşlar evet. At. Yeah. Çok iyi bir gol. Evet arkadaşlar çok iyi bir gol. Aksesuarım bir tane daha aksesuarım var. Ben kesin yedim. Yani evet abi. Yani evet abi. Ben o mermiyi zaten benim o mermiyi yemem yani normal bir şey. Hop tamam yedi. Yedi. Benim adam yedi. Yedi o bombayı. Yemeseydi keşke. Arkadaşım Ahmet Salih. Bana bak kardeşim. Yüzüme bak yüzüme. Yüzüme bak. E kardeşim bir oynamayı öğren de gel takımıma ya. Ya ya ben ya ben senin gibi eziklere musallat olamam yani. <laughs> Arkadaşlar zaten altıncı sınıfa gidiyorum, o kadar o kadar akıllı değilim abim kadar ama yani akıllıyım en azından. Ya oraya atsaydım keşke. Oo neyse. Neyse. Zaten aksesuarım zaten yok ya. Aa, vurdum. Vurdum. Yeah, vurdum. Vurmasaydım var ya. Vurmasaydım o o adam var ya çok çok kötü öldürecekti hepimizi. O üç yüz canlı yırttım paçayı. üç yüz canla paçayı yırttım. üç yüz canla yırttım paçayı. At. Atmasın lütfen. Lütfen abi. Gözünü seveyim. Yeah işte bu.
Ama öldüm ya. Abi ama abi ben ölmesem daha iyi olacaktı. Vallahi ben ölmesem daha iyi olacaktı. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi billahi hayır. Olamaz. Geliyor. Geliyor. Ama gelemezsin çünkü bu, çünkü burada krallar bölgesi. Burası krallar bölgesi kardeşim. Siz bize gol atamazsınız. Burası krallar bölgesi canım. Oo, burası krallar bölgesi. Huhu. Benim tarret var ya. Ne bok yaptı benim tarret. Hadi, hadi arkadaşlar. Arkadaşlar. Yes, berabere yes arkadaşlar. İşte bu berabere. Çok iyi yes. Yani arkadaşlar size bu karakterin aksesuarını göstermiş oldum şimdi. Şimdi sıra geldi Gale'a. Ee, evet arkadaşlar yani Gale'den sonra biraz daha ne oynayacağız size göre yani. Ama ben şu an siz bana mesaj yazamıyorsunuz yani. Bence Max arkadaşlar. Ben de Max'in aksesuarı olsa zaten arkadaşlar ben çok güzel bir proyum. Vallahi ben pro olurum Max'in aksesuarı bende olsa. Çok akıllı olurum. Zaten akıllıyım. Yani bir çarpı bir bir. Yani çok akıllıyım. Hadi. Hadi hadi hadi. Fırlattım. Yeah. Ya arkadaşım vur vur. Adama vur adama adama vur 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 vur. Anlamıyor musun? Anlama kıtlığı vur. Hayır. Gel gel. Ben gelirim zaten. Evet. Gel geliyor dedim. Ağzımdan kaçtı ya. Ağzımdan. Ya öf ya. Vallahi ya. Benim takım oynamayı bilmiyor arkadaşlar vallahi. Hayır, oynamayı bilmiyor. Oynamayı bilmiyor. Oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Hayır. Hayır. Ah be gol yedik tamam. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Hayır hayır hayır. Hop tamam. Sen bir git şuraya kardeşim. Git. Git şuraya. Arkadaşlar adam top aldı kaçtı vallahi ya. Vallahi top aldı kaçtı. Düşmanın şeyi. Ya ben şu topu şuraya atacaktım yanlışlıkla şeye bastım. Sakın. Oh, bas bas bas. Oo, çok iyi arkadaşlar çok iyi ya. Öf, önümüzü açtı. Arkadaşlar çok iyi önümüzü açtı. Attı. İyi zaten. Attı. Evet. Uf, atmadı. Uf, o nasıl kurtarıştı? Like atın. O nasıl kurtarıştı? Ha, o nasıl bir kurtarıştı? Adam o nasıl kurtarış? Vallahi paça yırttım. Yırttım paçayı. Arkadaşlar A R K yırttım paçayı. Vallahi yırttım. Yani yırtmadım. Attı. Ya tam yırtmıştım paçayı vallahi. Orada yani çok iyi gidiyordum orada var ya. Nük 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 nük. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Neyse, evet arkadaşlar size Gale'de gösterdim. Şimdi sıra arkadaşlar sıra geldi. Neye geldi? Max'e geldi sıra. Ben Max'i çok iyi oynayamam da. Benim zaten en iyi oynadığım karakter Crow. Çünkü Crow'u çok az oynamış insanım. Yani Crow hayatımda ben en fazla benim hayatımda en fazla oynadığım karakter Crow diyebiliriz kısacası arkadaşlar. Zaten gol gole geliyor adamlar. Adamlar gole geliyor, gole geliyor, gole geldi ya. Oyun.
A F K'yım lan, ben de A F K'yım. Abi arkadaşlar adamları A F K girdim. Yani sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Adamlar A F K duruyorlar, kaybediyoruz. Hayır. Arkadaşlar kaybettik. Aa, kaybettik. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi P'nin aksesuarını gösterdim. Yani çıkardım ben P'ni çıkardığım zaman çok iyiydi. Kaptanın pusulası, bu da iyi aksesuar. Ama uzaktan patlayıcı en iyisi. Yani arkadaşlar uzaktan kumanda gibi bir şey. Evet arkadaşlar size mister P'yi gösteriyorum. Evet, Patron P. Ajan P işte ya. Ajan P iyidir. Ve Mortis, Mortis zaten. Yani Mortis açıldığı zaman direkt Fur, Fur şapkalı Mortis geliyor zaten. İyi kostüm ama valla. Vallahi iyi kostüm. Yazıklar olsun. Ya ben de sadece çıka çıka bir Crow çıktı, bir Gale çıktı. Ben abi Spike çıksa, bir Leon çıksa zaten iyi olur ya. Biraz da arkadaşlar sizinle ne oynasak Nani. E, e, evet arkadaşlar ben aslında Retro Nani alacaktım. yirmi iki elması var. otuz elmasım olacaktı. Vallahi dün alacaktım Retro, Retro Nani'yi ama alamadım. Dün çıkmıştı marketimde. Sizde ne çıktı acaba onu bilmiyorum. Ama bana çıkmıştı. Bana çıktı ama alamadım çünkü elmasım yok. Hayır. Hop tamam. O mermi değdi mi? Ya düşmanı bir kere bile vuramadım. <laughs> Arkadaşlar düşmanı bir kere bile vuramadım. Bari şu oyun bitsin de videoyu bitireceğim. Hadi. Hayır hayır hayır. Hop vurdum. Hop bir kere. Ya öf. Hayır hayır o mermim değsin. O mermi değmedi. Hop hayır hayır. Adam adamın dibi adamın dibi. Öldüm. Arkadaşlar hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Hayır. Attı arkadaşlar, attı ya. Ya ben ikide bir kaybedip duruyorum arkadaşlar valla. İkide bir zaten ben Nani'yi de çok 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 kötü oynuyorum. İkide bir. Ya tam kullanacaktım ultimi ya. Öf, arkadaşlar. Ona vurursan adamsın. Oo. Değil biraz bize katkı sağladı yani. Crow en azından uzaklaştırdı yani. Crow uzaklaştırdı en azından. Hadi abi. Yani hadi abi bir gelin. Siz gelin de ben sizi biraz havaya uçurayım. Yani hadi abi. Yani, yani arkadaşlar düşman bir gelsin havaya uçurayım. Yani düşmanı havaya uçurmak istiyorum. Yani abi. Yani abi. Düş, biraz havaya uç yani düşmanı biraz havaya uçurayım. Kim havaya gitmek ister lan? Hava! Hava hava hava. Hayır hayır hayır. Öldüreceğim. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim seni. Hayır. Hayır arkadaşlar hayır hayır. Hayır çok sabırsız çok sabırsızım şu an. Hayır adam fırlat. Ya kendi kalesine attı. Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazla heyecanlı böyle videoda gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eldordo'yu denemiş miydik? Denememiştik. Deneriz, sıkıntı yok. Pam deneriz. Hatta arkadaşlar yani Kendi hesabımdan bir tane karakteri otuz, yani işte ne otuz ya, otuz otuz yapamam. Yani isterseniz arkadaşlar şu bunu yani bir yirmi iki yapabilirsem yaparım. yirmi üç. Ben zaten yirmi dört yapmış insanım arkadaşlar ya. Yaparım ben yirmi iki yirmi üç. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ve like atın. Tamam mı? Kesin like atın. Görüşürüz.